Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz. İnsanlar ölür. Ölmeyen bir şey varsa o da kitaplardır. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere eşekli kütüphaneci Mustafa Güzelgöz'ü tanıtacağım. Bu çok değerli amcamızın kim olduğundan bahsedeceğim. Aslında Mustafa amcamız da eşekli kütüphaneci Mustafa Güzelgöz'le tanışmam benim bundan yaklaşık birkaç ay öncesine dayanıyor. Birkaç ay önce bir tane videomun altına çok değerli bir takipçim şu yorum yapmıştı. Seni Mustafa Güzelgöz'e benzetiyorum şeklinde. Mustafa Güzelgöz'ün kim olduğunu araştırdıktan sonra bu yorum benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü böyle değerli bir kişiye, böyle değerli bir amcamıza benzetilmek, onun yaptıklarıyla benim yaptığım çalışmalarımın aynı olarak değerlendirilmesi, hatta onu ufacık da olsa anımsatıyor olmam beni çok mutlu etmişti. Çünkü baktım onun hayatına, baktım neler yapmak istediğine. Adam hayatını tamamen diğer insanlara adamış. Diğer insanlar kitap okusun, kitaplarla tanışsın, küçük çocuklar, kitaplara erişimi olmayan özellikle köy okullarındaki, köylerdeki çocuklar kitap okusun diye. Halk biraz daha fazla bilinçlensin diye uğraşmış. Sırtında, katırlarda, atlarda bir sürü yüzlerce kitap taşıyarak kilometrelerce ötedeki köylere kitaplar ulaştırmış ki oradaki insanlar da kitaplarla tanışıp onların hayatlarına da bir nebze katkısı olabilsin.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Mustafa Güzelgöz bin dokuz yüz yirmi bir yılında dünyaya geldi. Harf İnkılabı sonrasında devlet kütüphanesine memur olarak atandı. Memur olarak kütüphaneye atandığı sırada büyük büyük kitaplıklar, raflar arkasında tozlanmaya mahkum bırakılmış eski Osmanlıca kitaplarını çıkartarak onları temizleyerek işe başlamıştı. İstiyordu ki insanlar kütüphanesine gelsin, kitaplarını okusun, farklı farklı bilgiler edinsin, Türk yazarları dünya klasiklerini, okunabilecek bütün kitapları kütüphanesine toplayıp tüm insanların hizmetine sunmak istiyordu. Ve aynı zamanda bunu yaparken kütüphane memurluğunu halkın gözündeki doktorluk, öğretmenlik, mühendislik gibi meslekler gibi değerli bir hale getirmeye çalışıyordu. Aynı saygınlığı kazandırmaya çalışıyordu bu kütüphane çalışanlarına, kütüphane memurluğuna. Kitapları insanlara sunarak onlara aslında hayatlarında hiç edinemeyeceği bilgileri sunabileceğini biliyordu. Çünkü daha o zamanlarda bile bir toplumun kitap okuyarak, bir toplumun kitap okuma oranını arttırarak o toplumun başarıya, topluca başarıya ulaşabileceğine inanıyordu. Ve daha sonra biraz da bu kütüphanenin dışarısına çıkmaya karar verdi. Çünkü aslında imkansızlıktan kütüphanesine gelemeyen insanların sayısı bir hayli fazlaydı. Ve bu yüzden Ürgüp'te çeşitli köylere dolaşarak kitap dağıtmaya, oralara kitap ulaştırmaya karar verdi. Oradaki insanlar da kitaplardan yararlanabilsin diye. Bu yüzden yanındaki eşeğe marangozundan yaklaşık iki yüz kitaplık iki tane kutu yaptırıp kitapları da içlerine doldurup yola çıktı.
Tek bir ideali vardı. Kütüphaneyi halkın ayağına götürmek. Köylerde imkansızlıklardan dolayı kitaplara ulaşamayan çocuklara, hatta kitapların varlığından bile bir haber olan çocuklara kitaplara ulaştırabilmek için, çocukların yanında diğer yetişkinlere de kitapları ulaştırabilmek için eşeği ve kitaplarıyla yola koyuldu. O dönemde çocuklardan ise çok güzel sözler duyuyordu. Eşekli kütüphaneci geliyor, kitapçı abi geliyor, kitapçı amca geliyor. <laughs> Çok güzel ya. Kesinlikle çok müthiş bir amaç. Daha sonra tabii ki hem halkın ilgisinden hem de artık kitapların yetersizliğinden kaynaklı çevre illerdeki bir sürü tanıdığına, eşine, dostuna, arkadaşlarına, devlet kurumlarına çeşitli mektuplar gönderdi ve yeni yeni kitaplar istedi. Ve artık bir ay içerisinde ona düzinelerce kitaplar gelir olmuştu. Ve sonra işini büyütüp <laughs> işini büyütüp yedi katır ve üç atla yaklaşık otuz altı köy birden gezmeye başlamıştı. Her tarafta namı yayılmış ve artık herkes onu eşekli kütüphaneci Mustafa amca olarak tanıyordu. Ve bir zaman sonra artık kitaplar sağa sola sığmamaya başlayınca kendisine sabit bir kütüphane oluşturdu ve sonra bir adım daha öteye geçerek özellikle bu köy kıraathanelerindeki, kahvehanelerdeki zamanlarını boşa harcayan o erkekleri yanına çağırabilmek için, onlara da kitap okumayı aşılayabilmek için kütüphanesine radyo bile koymuştu ve bu radyo sayesinde artık radyo dinlemeye gelen o insanların bir zaman sonra kitaplara da göz gezdirdiğini ve göz gezdirdikleri kitapları okumaya başladıklarını fark etmişti. Ama ne yazık ki kütüphanesine kadınlar gelmiyordu. O dönemin şartlarından dolayı tabii ki. Kadınların da rahatça kütüphaneye gelip kitap okumalarını sağlayabilmek için bazı dikiş makinesi markalarıyla anlaşmalar bile yaptı. Onlardan kütüphanesinde birkaç dikiş makinesi getirtip kadınların haftanın belirli günlerinde kütüphaneye gelmesini sağladı. Ve dikiş makinesi sırası bekleyen kadınlara bu sırada kitaplar verip beklerken kitap okumalarını sağladı. Ve bir zaman sonra artık bulunduğu yerde, bulunduğu çevrede kitap okuma oranı bir hayli artmış, hatta okuma yazma oranı bile yükselmişti. Bu sırada hem yurt içinden hem yurt dışından pek çok insanın dikkatini çekmişti. Yurt içinde dikkatini çektiği insanlar arasında, çok sinirlendim bu noktada şu an yine bak. Neyse, kötü konuşmayacağım. Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz. Yurt içine dikkatini çektiği insanlar ne yazık ki kötü insanlar olsa da yurt dışından bazı ödüller ve hediyeler bile almıştı. Amerika Barış Gönüllüleri Derneği'nden insanlığa hizmet ödülü almıştı ya. Düşünebiliyor musunuz? Ve bununla birlikte kendisine hizmetini daha da iyi sağlayabilmesi için iki tane yeni gıcır gıcır cip hediye edilmişti. dört çarpı dört arazi aracı. Artık kitaplarını eşeklerdense bu ciplere koydurtup taşıtabiliyordu. Bunun yanında bir zaman sonra bu sefer ülkemizde bu kötü niyetli insanların o kadar böyle hoşuna gitmiş Başlamıştı ki bulundukları çevrede okuma yazma oranının artmış olması, insanların daha da bilinçleniyor olması ki bir zaman sonra hakkında asılsız soruşturmalar başlatıp müfettişler gönderip müfettişlerin Mustafa Güzelgöz hakkında işte devlet hizmetini kötüye kullanması, kütüphane gelirinden çıkar sağlaması, kendisi için kullanması tarzında asılsız iddialarda ve asılsız sonuçlarda bulunmuşlardı. Bu onun tabii ki çok canını sıkıp elli altmış yaşlarında emekli olmak zorunda hissetmişti kendisine. Bu noktada o kadar çok canı sıkılmıştı ki yaptıkları şeylerden sonra bu ülkeye, bu insanlara sağladığı hizmetlerden sonra böyle kötü bir şekilde anılıyor olmak. Ama aradan birkaç sene geçtikten sonra müfettişler bile bu iddiaların asılsız olduğunu kabul etmişti. Mustafa Güzelgöz'ün yaptıklarından rahatsız olan o insanların tepkilerinden dolayı bu kararı çıkarttıklarını kabul etmişlerdi. Ama yine de gel gelelim ne yazık ki Türkiye'de hiçbir başarı yine cezasız kalmamıştı. Yani yurt dışından başka bir ülkenin dikkatini çekiyor ve bu adama ödüller veriliyor ama biz kendi insanımızı nedense başarılı olduğu için bize, kendi insanımıza yarar sağladığı için ödülü geçtim, tebrik etmeye geçtim, ceza veriyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Sonuç olarak Mustafa amcamızın hiç unutmadığım bir lafı var. Videonun en başında da söylediğim üzere insanlar ölür. Ölmeyen tek şey kitaplardır. <laughs> Vay be. Tekrar buradan o değerli takipçime sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Beni bu değerli şahsiyete, değerli Mustafa amcamıza benzettiği için ufacık da olsa benzerliğimiz varsa çok gurur duyarım. Bu mutluluğumu daha nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama aranızda Mustafa amcamızı tanımayanlar varsa umarım bir nebze de olsun sizlere Mustafa amcamızı tanıtabilmişimdir. Şimdiden izlediğiniz için, videonun bu kısmına kadar geldiğiniz için ve Mustafa amcamızı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Bu arada yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sizlere. Kendinize iyi bakın.